Böyle bir şey bence var olmamalı bile. Her gün bir dudak ürünü deniyoruz. Part 4'te sizlerleyim. Gözler kapalı. Bu ürünü de koyayım dedim ama yani bu Türkiye'de şu an satılıyor mu? Ne oluyor? Hiçbir fikrim yok. Markası Essence. Bunu Malta'dan almıştım. Türkiye'de hiç görmedim ya da benim gözüme çarpmadı. Burada da almamın sebebi şöyle ucunda bir kalp görmüştüm ve o sebeple almıştım. Hemen sürüyorum. Zaten sürdüğünde nasıl bir şey olduğunu siz de anlayacaksınız. Bu nedir? Böyle bir şey neden var? Yani böyle bir şey neden yaparsınız? Bunu kim niye kullansın? Şu dudaklarımın haline bakar mısın? Direkt olarak dudakta kabuklanma yoksa bile kabuk kabuk yapıyor. İşte bir de bembeyaz yapıyor. Yani bunu sürüp dışarı çıkamazsın. E diyeceksin ki Funda sen bunu nasıl bitirdin? Böyle vallahi dudaklarım kuruduğunda, orada çok lip balm da yoktu yanımda. Evdeysem dışarı çıkmayacaksam böyle dudaklarım kuruduğunda süre süre bitirdim. En azından dudaklarım çok kuruyup acıdığında o hisse geçiriyor. Tek yaptığı şey o. Onun haricinde başka hiçbir işe yaramıyor. Bunu yani böyle bir şey bence var olmamalı bile. Yine de kullandığım için bir puanı hak ediyor. 10 üzerinden 1 ile uğurluyoruz.